Hadi bakalım abi.
Otobüsü niye durdurdunuz? Sinek araba hayali olan çocuk muyuz biz?
Sinek ilaçlama aracı geçse cama yapışıyor.
İnme kardeşim. Lan in aşağı. Ne konuştun adamla?
Testo'ya da bakarız.
5 tane adam Seydo'yu bekliyor. Sanki gitti de vatanı kurtarmaya. Karadağ kumar oynamaya.
Oha!
Seydo! Karadağ'dan haber getirdin mi?
Karadağ'dan size haberim var.
Nereden? Efendim? Kaan Ay kim amına? Abi korna.
Oğlum sen adama böyle yapıyorsun.
Onun harbi sağa çekti. Gördün mü? Teyzeyi kovalıyor sandı, korktu le. Ama Ne yapıyorsunuz abi?
ben istemedim ki.
Götürek götürek.
Lan ne yapacaksın onu?
Lan kardeş bir zaman lazım olur lan.
Onu bir alın da Ekrem İmamoğlu tokadı çaksın. Bu arabayı çizersiniz ama.
Orospu çocuğum ki ölüm listesine alın.
Nerede?
Ne nerede?
Lan Karadağ'dan haber gelmedi mi?
Tamam, Slovak kızdan size bir haber var beyler.
Buyurun ses, evet biraz ses değişik geliyor harbi.
Arasında Türk Ege.
Bak.
Hazır böyle boş yol bulduk. Bir arabanın üstüne binin, sizi gezdireyim.
Ne alaka şimdi?
Herkes bindi mi?
Evet.
Ölüyoruz amına kodum.
Sen manyak mısın?
Evet manyak. <laughs> Hiç beklemiyorum. Bana bir kuş lazım çabuk. Yerde böyle kuşmuş görürseniz haberim olsun. Bir kuş bul ya.
Biri kuş olsun.
Sen ne Böyle geziyorsun tamam mı?
yapıyorsun lan?
Yerde gel.
Ne yapıyorsunuz?
Ya hocam ben bir şey söyleyeceğim. Şu videonun olayı ne amına koyayım? Bu adam şey mi? Martı.
Onların logosu ya. Onların
Ya kanka ne alaka amına koyayım? Ebeğin amı ya. Her yerde martı var zaten.
Böyle bir şey yok.
Sen mesela uçtun mu?
Şaka gibi ya.
Bizim olduğumuz yerde kimse uçmaz.
Heh.
Niye? Bu mesajı verdik biz.
Aynen öyle. İşte bu.
Hadi bakalım.
Herkese merhaba, ben Mesut abi. Bugün Türkiye'nin en pahalı arabalarını deniyoruz lan.
Gelmemişsin benim eve. Göstereyim beni arabayı da.
Buldum arabanın aynısını.
Daha öncesinde Türkiye'deki en ucuz arabaları ilanlara bakar gidip yerinde görmüştük, denemiştik.
Ama.
Olabilir, kusura bakma.
Debriyajı tam kaldır hareket yapınca. Sana şoförlüğü öğretecek halimiz yok.
Çok sevmişsiniz o seriyi, hatta o videoyu izleyerek gidip arabalardan birini satın alan olmuş. Ben de dedim ki bu sefer ilanların en üstündeki arabalara bakalım. Gerçekten çok zor oldu bu arabaları bulmak ama başardık. Bugün sadece ilanlarına bakıp hayalini kurduğumuz arabaları süreceğiz. Porsche. Arabanın dışını içini inceleyeceğiz. Bakacağız bu paralar hak ediyor mu? Kadın sürücü. O ne demek?
Hangi delikanlı kitabı yazar dayı?
Benim karın araba sürmüyor mu?
La araba otobüs sürüyor.
Daha iyi.
Benim karım araba sürdüğü de meçhul.
Saçını niye öyle yapıyorsun?
Düzeltiyorum oğlum. Kalecisi aşağı adama da. Yanlış duymadınız, o arabaların
Hoşuna giden olursa alırız Eray, dikkatli izle. Tamam Baran'ım.
hepsini kullanacağız. Niye bu kadar önemli bunları kullanmak?
Ne bileyim.
Sonra gel. Niye?
Niye?
Çünkü gerçekten en pahalı
Oğlum bu ses düzeltmemiz lazım. Nasıl yaparız bunu?
arabalar. Bana
Biraz can acıtıyor.
göre mesela 5 milyon da pahalı. Gideceğimiz arabaların en ucuzu 30 milyon TL değerinde.
Güzel para kanka.
Sadece şunu kırsan arabada yanlışlıkla taş sekse bir şey olsa 250-300 bin lira. Hem keyifli hem riskli.
Bir yaz videosuyla beraber karşınızda.
Riskli kısmı benim sürecek olmam.
Hanginiz açtı yayını?
Arabalarla biraz oynayacağım orada yani. Bu böyle Ferrari falan var ya, ben ona biraz böyle...
Hoşuma gidiyor kardeşim.
Sen... Oğlum ne böyle yapıyorsun? Nereye gideyim de amına konuşuyor. Yürüyorum ben o zaman. Konuşmaya çalışıyorum böyle böyle. Kemal Kılıçdaroğlu gibi sadece yürütüyor beni sabahtan beri. Siz de bu tarz videoların devamını istiyorsanız like, istemiyorsanız dislike atmayı, daha fazla video için de kanala abone olmayı unutmuyorsunuz.
Yalvarıyorum size.
Sanayiye gitmişken kalecimiz Ceyhun'un da dükkanına uğrayacağız. Hep diyordum size dükkanı var diye. Hemen yola çıkalım. Haydi.
Sarışın,
Meto ile bilmece dalgasına hoş geldiniz. Bu bilmecenin 15 bin lira para ödülü var. Hazır mısınız?
Evet.
Türkiye'yi seviyor musun peki? Bu nasıl bir soru hocam?
Çanakkale'ye ilk bayrağı kim dikti?
Ulubatlı Hasan. Hayır. Ulubatlı Hasan şey şarkısı girer sonra çok mutlu olurum.
Ben biliyorum galiba.
Kim söyle bakayım.
Şerafettin İzmir.
Telefondan baktı.
Nasıl ya? O değil ki.
Ama yine telefondan baktı halde yalan söylüyor.
Sen telefondan baktığın halde mi bilemedin? Siz de yorumlara burada durdur videoyu yaz bakayım ne yazacağım.
Kaç abi hocam?
Terzi.
Cevap ne merak ediyoruz hadi.
Terzi.
Ne alaka?
De yalan. Kim dikti o bayrağı?
Ama hangi
Yok kanka, ne alakası var?
Nasıl yani?
Adı yok mu terzi?
Adı yok mu?
Oğlum biri yatıyor değil mi?
Bokunuzda boğulun diye.
O kadının sürdüğü Harley'e bak. Yakışmamış.
Ya neyi çekiyorsun?
Belki
Onu mu çekebileceksin? Amına koyayım düz duran adamı çekemiyor. Oğlum bu ne? Herkes motorla geziyor. Bu arada scooterlar moda oldu. İnsanlar scooter alıp buna bir araçmış gibi davranıyor. Bandana falan sarıyorlar kollarına.
Lan ne bandanası? Şey takıyorlar, kask mask takıyorlar.
Lan Mercedes Kadir bile o dikiz aynasından bakarak geçer. Ceyhun burayı konum atmış da nerede bu çocuk? Basacağım illa çıkar.
Bura.
Bak bak Ceyhun orada saklanıyor.
Bu ses ne böyle? Video ile alakalı arkadaşlar.
Büyük ihtimal adamı dolandırdı.
Niye çekiyor şu an? Bunu çekmemen lazım.
Ceyhun'un taştan dükkana kaçar kaçar. Bak ceket gibi. <laughs> Nereye bırakayım arabayı?
Hoş geldiniz şakası yapacaktım.
Uğraştırdığı şeye bak, şaka yapacağım diye.
Nereden geldiniz?
Prof Ceyhun biliyorsunuz kaleciliğimizi yapıyor Metospor'da. Akşam maça çıkıyor, sabah dükkan açıyor. Çocuğu Ceyhun Demir, Ceyhun Demir.
Başladım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ceyhun'umuzun dükkanı şöyle çek. Kadir Hoca gibi tanıtım yapıyor.
<laughs> Mikrofon da aynı ki amına koyayım bir de.
Hocam, bunu bize bir açıkla.
Eray, Nvidia Broadcast'ten gürültü engellemeyi açsana. Ben de düzeldi şimdi, Discord normal geliyor.
Efendim?
Nvidia Broadcast var ya, oradan hoparlöre gir. Gürültü engelleme var. Ona...
Bra ben onu kullanmıyorum ki.
Ha. Ben de düzeldi.
Yedek parçacıların toplandığı bir alan olarak.
Anladın mı? Bunun kısaltımı Adam direkt oraya anıt yapmış Metospant'a.
Apüllür.
Su yok mu kardeş, dükkanına geldik ya. Bu su için bu kadar ben sana nasıl Mercedes parçası alacağız?
Nerede? Var bilgisi geldi. İçiyor.
Oo. Onları kim koydu? Eyünüm hatırlıyor musun? İlk derse girmiyorduk, internet kafeye gidiyorduk.
Atladım atladım. Sonra konuşurum.
O yüzden sanayideyiz şu an.
Ama dükkan sahibisin gene. İyi ki gitmişiz.
Elhamdülillah.
Bekir'in annesi bir salça yollamış sana.
Bekir'in annesi mi?
Ha.
Evet.
Lan abi.
Salçadan bir tattıralım sana, dükkanınıza hediye. Kaşık var mı? Çay kaşığı bir şey.
Kaşık
Kolonya var mı?
Bakar mısınız?
Kolonyayı sanayide nasıl bulabilirsin ki?
Ne bileyim, konsol oyun gibi duruyor mu orada?
Kolay gelsin.
Acıya da direncin var mı ama?
Çiko gel.
Çiko kim lan? Çiko ne? Papağan mı bu ama? <laughs> Gel omzuma ne? Ne yapıyorsun Çiko, isim ne?
Emir.
Emir. <laughs> Yaramı Emir demeyeceğim ama sana. Normalde derler sıkma Emir.
Hayır hayır. Sana özel gel. Aç lan.
Oğlum Emir tadacak.
Aç aç.
Hop. O Emir'e de bir tane.
Emir'e de bir tane.
Ona az verelim.
Dök biraz dök Emir'e.
Ananın ruhunu.
Şeytana adayım, sen ne yaptın?
Salak mısın oğlum? Su versene. Annem mi yaptı harbiden?
Bak.
Yedi acıdan.
BB Usu çok teşekkürler.
Niye böyle bir
B buşu da olabilir.
Ya getirmiş anlamı emanet gibi onu gezdi. Sen biraz rollendin gibi.
Oo ben hiç sevmem acı.
Niye yedin o zaman?
Acı demedin ki, domates sosu dedin.
Sen niye dükkanı gezdirtmedin ki acılı bir şekilde buna?
Lan neyini gezeceksin dükkanın? Al işte. <laughs> Bu kadar.
Daha ya büyük anlamında.
Harbi bu organ ışıtmak mı oldu amına koyayım ya?
Çok büyük konuştun.
Ne bu kanka, bana niye verdin?
Fren balatası kanka, frene basınca diski sürten şey amına koyayım.
Tam bunu ben ne yapacağım?
Kullanmıyor ki o hiç.
Bana Mercedes'in başka bir şey yok. Oğlum bir şey verin lan bana.
Al kompresör ver.
Bu ne kanka?
AMG.
Bana çikolata kapları gösterme. Bu sticker verdi, kırtasiye bu kasa. Bu ne kanka?
Tamam.
Yok mu jant var mı abi sizin elinizde? Bir baksana hemen depoya. <laughs> Oraya da onu çektin mi bak, eldivenini, ödülünü falan. Bunu ben bir yapıştırayım. C180'in AMG'si mi var? Her an Doğan Kabak'la karşılaşacak korkusu var içim. Bu böyle yapışır ya. Lan niye oraya yapıştırdın?
Yapışıyormuş lan harbiden.
Gidip gerçek AMG alsam daha az uğraşırdım aminim. <laughs> Gel buraya. Nasıl oldu? Şu arkadan bak iyi dur. Ben heyecandan duramıyorum artık. Gidelim şu arabaları görelim.
Göz gördü mü gönül katlanmaz.
İki araba giremeyiz oraya.
Yani yürümemiz lazım.
Sen arabayla git istiyorsan ben yürüyeyim.
Tek araba sen de gel.
Tamam biz yürüyelim bak.
Gel biri gelsin bagaja.
Ya yok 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 bagaj Biz yürürüz.
Lan oğlum bir şey oldu. Lan şuraya. Lan şuraya.
Ben yürürüm, bana konum atın ya.
Nefes alamazsan Ara.
ararım.
Ne kadar drift falan atıyor olsam da gerçekten gerginliğim var. Çok güçlü arabalar. Gaza bastığın zaman orasını burasını dağıtan arabalar. Ay çok heyecanlı. Bura mı? Bu arabalar ne?
Ben bu abiyle tanışacağım mı? RS6 var. Arabaların kapısını falan açmayın. Sahibi buradaysa sorun Evet,
Bir de rezillik çıkarmayın. Benim arabada şu var mesela.
Tık. Bu camın kapanması lazım. Lan tufan bagajda. Kapıyı.
Aç kapıyı.
Dur.
Amına koyayım oğlum, ölüyorum.
Ölüyorum ben diyorum.
Ne zaman öleceksin diye soruyor.
Şu tere bak ya. Lamborghini var içeride.
Bağırma ama kapısında bağırarak.
Sesini de yükseltme, dükkandasın.
Orada başka bir yerde görmedim ben bu arabayı.
Mehmet abi.
Amına kurban ya.
Şuna da sen bir yapalım ne olur.
Abi estağfurullah.
Geç fotoğrafını çekeyim. Dokunma ama. Tamam çektim.
Biliyor musun?
Ne oluyor?
Arabaya kaç beygir kattığını adamlar söylesin.
Güzel ya.
<laughs> Niye onlar söylüyor? Sen söyle.
Hocam kaç manat bu?
Ya.
Nereye dönsem değişik değişik.
40-50.
İzleyici tahmin mi edecek bunu?
Çektim onu ben çünkü.
Sen bacın. Nasılsın Mehmet abi? Abim sende arabalar varmış 3 adet.
Evet kanka.
Biz bunlara alıcı gözüyle bugün bakacağız.
Evet.
Bütçemiz yettiğince yardımcı olursanız fiyatta almayı düşünüyorum. Takas oluyorsa C180 var ama AMG az önce döndürdük, swapladık. Televizyon ne? Bir saniye, çok tehditkar sordum. Kusura bakma. Bayağı büyük bir televizyon.
Geldiğince de ona da bindirmeye çalışıyorum. Araba sürüyor.
Kanka oturma demedim. Kucağıma oturmaya haber sürekli. Sen burada
Oğlum sanayide böyle şeyler mi var amına koyayım?
O yalansın, sıkıntı olur mu? Öyle arabalar var mıyım? Ben bunları vallahi inanmıyordum. Neyin içindeyim şu an?
Vay amına koyayım.
Sevmedim.
Onu zaten yayından çıkar.
Bak işte bende bu logodan var abi.
Abi sesini Videoda vallahi
Burası lüks mü? Belli oluyor.
Ağzına sıçtı muhabbetin abi.
Sen iste Mehmet abi bunun sesini bile duyurur belki sana.
Duyurabilir misin?
Doğan Kabak henüz daha bu arabayı çekecek, çekmeden ondan önce sen duymuş olacaksın.
Şu arabanın da sesini.
Bir de Doğan abime de bir sallamışsın bir yerde.
Nerede?
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Doğan Kabak. Kapmayak oğlum ya. Abi merhabalar.
Kenan İmirzalıoğlu ben, nasılsınız?
Bütün gün beynimi boşaltmak için senin videoları izliyorum.
Eksik olma cansın abi.
Eyvallah eyvallah.
Abi böyle artist yaptığına bakma. Biraz önce sana salladığını da kabul ettim.
Sallamadım.
Üstüme. Gelmeyin lan! Annene ev aldın gördüm. Ay, ben de
annene deyince bir an çok korktum.
Muhabbeti pistir.
Düştük abi, biz de izindeyiz. Biz de sanayiciyiz. Doğan Kabak abi alkış istiyor. Havuz başında tuttuk 2 saat adamı.
Çok zengin YouTuber kanka o.
Evet.
Gerçekten Çok zengin.
fark ettim.
Öyle yani. Yapacak
<laughs> Sen niye beni özendirmeye çalışıyorsun ya? Ben de böyle oluyorum evet. Bu Lamborghini gerçekten çalıştıracak mıyız? Harbiden rap yapıyorum.
Sen çalıştır.
Ooo yapma bunu. Açışa bak, zengin açışa.
Tabii tabii.
Buraya terim geldi. Arabanın içi bir de kadife.
Şunu oraya bir yere koy. Frene bas.
Bunu tutayım böyle elimde ben. Bak uçak şeyi gibi görüyor musun?
Oğlum sikiyim.
Gaz vermedi. Çok başka bir şey. Bu ne la? Met mi içiyor?
Ya çıkartma ya.
Bu neymiş oğlum?
Ben yapıştırdım.
Yanlış yere yapıştırdı.
Diğer tarafa mı?
Sağ aşağıya yapışacak.
C180'in altına.
Hayır, C180 orada olmayacak.
Ama dedim C180'in AMG'si mi olur dedim, olur.
Ezan duyan o kadın gibi ağlayacağım. 1.50 yapmışlar. 1.49 yaparsam kazanırım.
Burada kazanırsın, dükkanda sadece. 1.46.
La ben globale mi açılacağım dedim. 1.40 yaparsam.
1.52'nin altına düş. Alacağın herhangi bir arabada 500 bin euro indirim yaptıracağım sana.
Oha.
500 bin euroluk araba alsam bedava.
500 bin euroluk araba yok
Kanka büyük ihtimalle imkansız amına koyayım.
Bir galeriden 500 bin euroya bir araba. Ferrari takımı çıkış yapacak. Schumacher 500 bin euronun peşine düştü. Hızını kesti Schumacher. Çatalca yolunda dönüyor sanki.
Sağa git git. Şimdi sola.
Ya oğlum git git deme işte, elraenn mısın sen?
Ya bak.
Çuvallıyor sevgili seyirciler.
Ben bunda 5 dakika yaparsan da sana yemin ederim Mazda'yı vereceğim. Bak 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 bak.
Oğlum map nerede kanka?
Hadi arabalara geçelim.
Ha geçmedik mi amına koyayım? Hadi bakalım. Ne oldu lan?
Porsche 911 Carrera 4.
İnna altayna kel kevser.
Bir söyleyebildim mi?
Yok.
Değeri neydi önce?
Değeri 22-23 milyon civarı. Aracımız 992 kara.
20 kaç dedi lan? Amına koyayım ben de var ya B12 falan kalmadı ya.
4S.
He.
3 litre. Abi niye sakat gibi hareket yapıyorsun?
3 litre dedin, o ne oluyor?
3 litre arabanın motor cc'si. 3
CC yapmayalım abi, aman alıyorlar insanları ne? Çelik desem bozmaz. Çelik bir jantımız var. Ben araba tanıtmayı çok beceremiyorum biliyorsunuz. Süreceğiz, bakacağız. Özelliği ne abi?
Süratli baba. Süratli ve pahalı.
Motoru açabiliyor muyuz? Ben ustamla geldim. Motor kısmı bu şekilde iki fanlı ekran kartı gibi. İlk kez böyle bir arabaya bineceğim. O yüzden burayı kapıyoruz. İçine geçiyoruz. Kahverengi çok güzel duruyor. Zaten güzellikten yana
Beraber yine ne zaman video çekersiniz Mertcan abiyle maç dışında? Ya o ibneyle biz çekecektik video. Beni aradı. Ondan sonra sana haber edeceğim dedi. Haber etmedi ama o videoyu da çekmedi. Dediği videoyu da çekmedi yani. Şimdi çocuğun hakkını da yemeyeyim. Mertcan izliyorsa video çekin Mertcan hadi. Sağda zaten düşman oluyoruz. Biraz da bir insanlar bir dostça halimizi bir şeyimizi görsün bari ya.
bir sıkıntımız yok. Parayı hak ediyor mu? Bunu göreceğiz. Nereden nereye? En son arabalara bak, şuna bak.
Arama.
Işığı da.
Yok ben küsüm onu o arasın beni.
Yanıyor. Onların hepsi yanar.
Ha ne isteyelim ki?
Yanar da şey işte bunlar bazı eksikleri yazdı şey.
Bu da mı?
Ondan da yazmış olabilir.
muayenede?
Yanıyor bunların hepsi.
Vites değiştirdiğinde ses yapan çok magnetoyla çalışan bir pedal shift var bu arabada.
Anladım.
Bunlar ekstra alındı daha sonradan.
Şu ses için para ödendi.
Ses için değil. Geçişi biraz daha hızlandırıyor.
Anahtarı şu şekilde çevirdik.
Vay amına koyayım.
Bakalım nasıl bir ses gelecek.
Anahtarlığı bile abi kes ya. İbremizde 330 var.
Bu araba 330'u geçer. Sadece Avrupa standartları için 330 koyuluyor.
Misafiriz abi. Bu şekilde bir ekranı var.
Tam gazlamak istediğin zaman bu tuşa bastığında Sport Response diye bir bak açıldı. 19 saniyeliğine arabaya ultra bir güç veriyor.
Bunu abi sürelim ya. Diğerlerini inceleriz için dışına ama bu sadece anladığım kadarıyla 1000 sür. Bu arabada çok sağa sola bakılacak. Baksana klima var normal dijital. Koltuk ısıtma soğutmamız da var. Bunu sürelim.
Baba ben çok gülüyorum. Sıkıntı olmaz değil mi? Ben sana zaten normalde gülüyorum.
Suratıma bakan gülüyor abi ve bu kötü bir şey. Şöyle çekeyim. Abi kullanıyor inanmayanlar var.
Abi kameranı sağlam.
Ciddi o kadar mı ya?
Of.
Abi dur! Canım çekildi yemin ederim.
Bir şey yok daha. Bekle.
Önümüzde motor vardı ya, o motoru alıp götüreceğim sandım. Çok önemli bir detay. Araba hızlandı, yavaşlamayı da bildi ama.
Abi tabii.
Kimisi yavaşlayamıyor abi. Öyle bir dalgalanıyor.
İsmim Kadir. Foto hesaptan Kadir.
<laughs> Abi niye tenha tenha yollardan götürüyor?
Sikecen mi?
Mehmet abi köy yoluna götürüyor, orada verecek arabayı.
Optimum düzeyde kullanayım bir gör.
Yok abi, Optimus Prime falan gelmesin akşam akşam. Abi bu hızı size nasıl hissettireceğim? Yemin ederim gollenmiyorum şu an. Emniyet kemeri tutuyor şu an, ayaklarım yerden kesiyor. Peki ben bu arabayı birkaç tur döndürsem?
Neyi döndüreceğim?
Yani böyle spin atarım herhalde.
Aynen neler
Yolu çekse anlayacağız da harbi.
Çok Durmazsın herhalde.
Yok yok
Çünkü bunun kontrolü şey, espri yapmaz kanka. Direkt çimenlerden uçar.
La dur koltuk. Abi deccal misin sen? Niye bu kadar? Gaza dokunmanla 30-40'a çıkman bir oluyor zaten. Bu arabayı sürerken konuşmak çok mümkün değil. Yaşamak istiyorsun bak.
Çok güzel sesi var ya.
Gaza dokunduğun gibi tık ediyor arka. Vallahi direksiyonu ısıracağım.
Bir de trafiğe kapalı lan deyip de.
Gürlüyor. Abi ne denebilir ki ya? Bu nedir?
O krono.
Onu sadece ben filmlerde gör. Abi sen de çeksen Bekir gibi yaptın ya. Ben filmlerde görüyordum onu sadece.
Fokuslamıyor, fokuslamıyor.
Ya gören gör.
Tur sayının saniyesini ölçüyorsun. Piste çıktığın zaman.
Görüyor musun abi, aynalara bakmadan gidiyor.
De böyle yani.
Güzel araba hocam.
Yemin ederim o gondol hissini dışarıdan gözüküyor mu öyle fırlayışımız?
Böyle önü kalktı arabanın.
Lan bunu çekmemişiz, asıl olayı çekmedik ya.
Oy!
Kapı altında Porsche yazıyor.
Oy, bu var ya 10 milyon ekstra apokalipse.
Rabbim yaratıyor işte. Hala inanmayın size Eray. Oğlum kim yazdı o Porsche'yi? Anlatılma, sadece senin sürmen lazım.
Hayda.
Gaza bastığında tepkimeni merak.
Gondol.
Ya bu Mert'in arabası neydi? Merco muydu? Merco'ydu.
C180.
Mercedes kaçtı?
100, C180.
Hayır C180 değil ya. E değil mi oğlum?
Hayır ya, C180.
C.
Hayır oğlum, E adamın arabası ya.
C amına koyayım ya.
Bak ama C değilse seni götünden sikerim.
Tamam lan.
Kabul et Barış. C %100 C.
Tamam.
Tamam okey o zaman.
Tamam.
Amına koyayım, iki türlü de Barış kazanıyor ki.
Hala
Harbi.
Bakışlarım
Bilim adam he.
Tamam gelsin kapışacak arabalarla.
Bilim adam he.
Konuşamadım.
Karıncalanıyor arkadaşlar, çok farklı bir deneyim.
C mi Hamza? He.
O arabayı alacağım, basacağım. Hiçbir özellik aramayacağım.
Tamam, ben sikeceğim o zaman
Tamam sen sik o zaman.
Onun önü ha böyle oldu.
<laughs> Olmaması lazım. Dirençle kandırdılar o arabayı. Şöyle bir blöf yapalım mı? Alacakmış gibi yapalım. 20 milyon diye.
Zaten evet demez.
Hani en azından desin ki lan 20'ye düşsek adam alacaktı. 20 sıcak parası var. Tek tük şeyleri var. O olur İstanbul arabası zaten.
Gibi?
Ustam dedi demin önü kalkmış.
Yani böyle ha böyle oldu.
20
Mümkün değil abi. Bize söylenen son rakam 21.500 lira.
Abi kabul, 25 alalım ya.
20 veriyor mu bir? <laughs> Yapacak bir şey yok, hayırlısı olsun. Bunu alamadık, sıradaki arabalara bakacağız. Nedir abi sıradaki arabamız?
AMG GTR var.
Amcık gibi anladım.
Benim araba. Benim araba, direkt benim araba beyler.
4 tane var araçtan zaten Türkiye'de.
Arabanın oturduğunuz kısmı motor kısmından daha kısa kalıyor.
O ne lan?
Sadece bu mühendis yapmış değil mi bunu abi?
Baştan aşağı tek bir mühendis tarafından.
Bir mühendis oturuyor bir akşam, yanına iki kadeh viski, şu motoru indiriyor.
Ne yazıyor? Handcrafted by el yapımı.
El yapımı nerede yazıyor abi?
Kanka bin de bak, beğenirsen alırız. Amına kodumu ne
<laughs> Gel bakayım yanıma. Ay. Bak Porsche'da bunu da hissetmedim. Bak. Dostum, anladın mı beni? Araba AMG, inanmayan varsa burada da yazıyor. Bunun 360 mesela, Porsche'un 330'u. Neyi çekiyor?
360. Niye kapattın?
Ben kapamadım bir şey.
Arabayı.
Abi Bekir ya. Bunu böyle açtığınız zaman araba ne kadar isterseniz o kadar dönüyor. Araç sahibi bunu da belirtti. Burada karbon bir şey var. Buna tutunarak mı gidiyoruz böyle? Çok seviyorum dedi ama neyini sevdiğini ben anlamadım.
Demedi. Bu detay dedi.
Detay.
Şu. <laughs> Kule gergisi karbondan yapılmış ve bu araçta kullanılıyor ilk defa. Pist üzerine tasarlandığı için kuleleri kapatma yapmasın sert virajlarda diye. Kuleleri kapanır arabalar.
Araba büzüşmesin.
Evet, bravo, evet.
<laughs> Bu mu? Şu ekran olmamış. A180'lere falan takılan ekran. Biraz daha affedersin abi, gariban ekran. Race modu var.
Şu ne abi?
O touchpad.
Touchpad ne?
He, dokunmatik. <laughs> Ben de direkt avuçta. Egzoz işareti ne oluyor abi?
Egzozu istediğin an kapatıp açabiliyorsun akustik bir şekilde.
Bu yasal mı?
Tabii.
Nasıl yani? Bu şey değil mi? Polis çevirmesine gelirken tak egzoz kapıyor devam. Bunu gene sürerek anlarız ya.
Tabii.
Bir motor sesini duyalım önce. Çalıştırdım.
Amına ke.
Ya Porsche kadar vermedi o hissi ama bu da
Porsche 4 çeker. Ama bir şey söyleyeceğim.
Nasıl vermedi amına koyayım ya?
Ben o zaman hala Porsche'dan öndeyim. O 4 çekiyor, ben 31. <laughs> Mercedes'te galiba hastalık var. Bu şapka da AMG arkadaşlar, bak bu şapkanın da önü uzun.
<laughs>
Yani yarrak gibi de bakıyorum şu an.
Oğlum çok güzel sesi var lan bu arabanın.
Bu araba yaşatır. Bunda da spin atarım ya.
Almadığın hiçbir arabada spin atamazsın başka.
Of. Hemen geliyor arkası. Sadece gaza basmanız yeterli arkadaşlar arabayla yanlamak için. Açı versem veririm ama gerçekten uygun bir yerde değiliz. Normalde
Bu arabaya fiyat söylemedi değil mi? Ne kadar bu araba Türkiye'de?
hepinizin beklediği bu, biliyorum.
He.
Biliyorum oğlum. Biliyorum.
Çıkacağız bugün insan gibi. Alıcıyız. Bizik bizik.
Yabancı değil.
Mesela bu ne kadar yakıyor? Bir tane kadın var biliyor musun? Su içiyor sadece. Onun gibi bir şey bu araba.
600 beygire yakın bir güç var.
600 beygir. Yan versem kontrol edemem.
Bununla yan verdim mi?
İyi bir driftçi olmam lazım.
Gece gündüz peşimdeler peşimde.
<laughs> Nasıl yani? <laughs> Yüzüme bakak niye o şarkıyı söyledi?
Hocam ses güzel.
Daha oturmadım.
Erken oturdun ama olsun. Araç senin olabilir.
Direksiyonda kim var? Önemli olan o.
Ben gerçekten büyülendim.
Sıradaki aracımıza bakacak mıyız? Bunu alıp çıkıyor muyuz?
Ona da bir bakalım, aklımızda kalmasın. Ne olur ne olmaz. Buna bir de...
<laughs> Niye geldin?
Nasıl?
Aa, video mu çekiyorum?
Hadi bakalım.
DB11 nedir abi özelliği?
Evet.
Kaç beygir?
585 beygir kendisi.
Motoru açabilir miyiz? Ustamla ben bir bakalım.
Bunun motoru biraz enteresan açılıyor.
İki kişi olmadan açamıyor musun motoru?
Yok.
Ha. Bu da mı şey el yapımı?
Evet. Bu araba komple handmade.
Joe abim yapmış.
Komple.
Nasıl?
Komple handmade.
Ya şunu da elle yapıyorlar.
Her şey komple elle yapılıyor. Bak gel buraya, gel buraya.
Adam mallık biraz ha yani.
Ne yazıyor burada?
El yapımı.
El yapımı.
Sen bile anladın. Buradan benzininizi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Parmakladık arabayı, her yer parmak izi. Şurayı çatlatmanın bedeli ne? Yani insanlar değerini anlasın.
Yani Spek malzemenin fiyatını veremem sana ama 2000 pound'dan aşağı yoktur.
ortalama
Bunun bütün parçaları pound'la gelir.
ama ben bir şey duydum. Prof Bar'da 1000 pound civarı.
Çalmışlardır onlar da Acarkent'te. Gel yaklaş buraya.
Aa, kaputu bile, kapısı vakumlu mu? Kapıyı bırakınca kendi çekecek mi? La onu yaptıktan sonra kaparım da. Vites şu şekilde düğmeli arkadaşlar. PRN'de. Çalıştırma tam ortasında. Arkası çok çok dar. Bu ne lan kamera? Dur ben bir çalıştırayım da o ne milletin anasını mı çek? Sesine bak. Koltuk ayarlaması burada. Ver göstereyim.
Burada da var zaten.
Nerede?
Aynısı burada da var. Buraya oturan adam kötürüm mü amına koyayım? O da o ayarlıyor.
Ha ver çekeyim
ben. Ben onu görmedim ki abi. Burada koltuk ayarlaması var.
Ses
Ya ses güzeldi. Diğerlerinin nazaran biraz hani yetersiz gibi geldi bana, bilmiyorum.
zaten ortada. Değişik değişik desenler, mermer. Onun dışında bir şey yok. Geriye sürmesi kaldı. Hemen sürelim.
İstanbul'un en güzel kızları. Neredesiniz?
Ben Porsche'u çok tutmadım.
Bence en güzel şeyin sesiydi. Ya bak Lambo çok ayrıydı ama Mercedes sesi bir ayrı bir şeydi bence yani.
Kanka Porsche sesiydi bence ya.
Hani-
Yok be.
Bence de Porsche.
Kanka Porsche'tu o hayvan gibi bağıran.
Merco da hayvan gibi bağırdı amına koyayım ama Lambo evet. Lambo ya harbi Lambo.
Karşıla...
Lambo sonra Merco.
<laughs> Nasıl yani? Dalga mı geçti? Tamam.
Ne diyeyim oğlum? Siktir git mi diyeyim ama. Porsche bir tekeriyle bunu komple kalitesi olarak her şeyine satın alır.
Ciddi mi diyorsun?
Peki arkanın gelme hissini yakaladın mı?
Ananı sikeyim, ne oluyor lan?
Bu arada arkadaşlar bu da tehlikeli bir şey. Sadece ibre artıyor. Hiçbir his yok. Motorcular nasıl kaçıyor yoldan gördün mü?
Bekir motorcuları çeksene oğlum.
Eray
Harbi çatışma çıkarıyor.
İlk bindiğimde aynı senin gibi sustum, yorum yapamadım. Ama süper sport otomobile bindikten sonra da bütün arabalar artık çok zayıf, beğenilmez hale geliyor.
Vay be.
Bir otomobil beğenmez oluyorsun, onu da söyleyeyim. Hepsi sana yavaş gelecek.
Umarım Rabbim hepinize bu hissi tattırır.
Amin.
Çokça da paranız olur da asıl mutluluğun bu olmadığını anlarsınız.
Amin. Evet. <laughs> Vallahi o kadar doğru ki.
Bir videonun daha sonuna gelmiş olalım bu araçla beraber. Hiçbirine tabii ki de gücümüz yetmez. Biz sana bir şaka yaptık Mehmet abi.
O kadar uğraştırdınız oğlum beni be. Araçları tekrar.
<laughs> Umarım kendimi yeterince ifade edebilmişimdir. Siz de benimle beraber bu zevki yaşayabilmişsinizdir. Video beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı ve daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay amigos.
Amına koyayım bir tanesinin fiyatını söyledim Mertcan sadece ya.
Bir de ilk mavi arabayı denemedi ya.
Lambo'yu mu?
Doğan Kabak, onu Doğan Kabak deneyecek çünkü.
Doğan Kabak deniyormuş onu.
Evet, sana ortalama fiyatlarını söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
O Mercedes de 20 civarı, 15-20 civarıdır.
Tamam.
Bu Aston Martin de 15-20 civarıdır.
Tamam.
Hatta 20-30 arasıdır.
Tamam.
O Lambo 30'u geçiyordur.
Çocuk ne yaptı fark ettin mi?
Kim?
O çocuk. Şey Batman gibi kaskını açtı. Kulakları varmış Batman gibi. Ciddi söylüyorum.
Ne içtin oğlum sen ne anlatıyorsun akşam akşam?
O çocuk meğerse kaskıyla Lan önümüzde bir tane motorlu vardı ya.
Hangi çocuk? Lan önümüzdeki motorluya mı izliyorum ben? Ben bu arabayı mı yaksam diye düşün. Değişik kanka böyle plastik gibi ama o arabaları bıraktı ve.
Şükret haline şükret.
Ne biliyorsun?
Bence abi ekip olarak bir Tofaş alalım. Modifiye edelim, gezelim amına koyayım. Bu arabalar zor ya.
Ben aldım. Gel.
Ya 20-30 milyon fazla abi. Yani o çok, hem bir de bu yani ülkede vergisi de çok yani alınmaz. Allah alınmaz.
Kanka bir tane Tofaş alacaksın 200 bine, 1 milyon harcayacaksın Tofaş'a var ya, of.
Ay işte ben de ondan bahsediyorum.
Of.